Selam arkadaşlar. Ee, bugünkü yapacağımız görev Witch Potion. Ee, bu görevi yapmak için yanımıza almamız gereken üç tane item var. bir. Onion, e, Eye of Newt ve Cooked Meat. Ee, bu üç itemi alacağız. Görevi yapmak için geleceğimiz yer Port Sarim'in sol tarafı arkadaşlar. Burası. Ee, e, Hetty ile konuşuyoruz. Burada cadı yeri var. I'm in search of quest diyoruz arkadaşlar. Birinci seçenek. Daha sonra şuradaki e, farelerden bir tane öldüreceğiz. Şu farelere vuruyoruz. Farenin kuyruğunu alıyoruz arkadaşlar. Red Steel. Bunu da alıyoruz. Sonra şuraya geliyoruz. Şuradan gireceğiz. Şu fırına geliyoruz arkadaşlar. E, use. Şu fırına e, ötü, eti yakıyoruz. Cooked meat'i burnt meat'e çeviriyoruz. Daha sonra tekrar cadının yanına geliyoruz. Tekrar konuşuyoruz. <clears throat> Daha sonra şuradan ortadaki kazandan drink diyoruz. Ve görevimiz bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.